Evet arkadaşlar.
<laughs> Alperen bu ne? Kardan nasıl yaptınız?
Kardan adam. Eve kar getirdiği için.
Poşetle topladık, değil mi? Dışarısı çok soğuktu.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Kardan adama maske takalım bence.
Evet, maske takacağız.
Virüs var değil mi?
Evet.
<laughs> Virüs kapmasın. Bir de şeker takalım eline.
Evet. Bakın burada şekerlerimiz. Burada maskemiz.
Ama düğmeleri yok burada.
Zeytin getireceğim. Durun arkadaşlar, zeytin getirip geliyorum.
Burada çabuk eriyecek o kardan adam. Maskesi olacak.
<laughs> Pandemiden dolayı.
<laughs> Kardan adamlar da etkilendi bu pandemiden. Bir de yasak olduğu için şu anda dışarıya çok çıkamıyoruz.
Evet. Evet. Dışarıya çok çıkamıyoruz. Çok büyük yapmış dede. Burnuna gelecek.
Burnunu kapatma. Vay Alperen.
<laughs> He.
Çok iyi oldu lan. Poz ver bakayım yanında. Elini tut. Elinden tut.
Böyle.
Nasıl, soğuk mu arkadaşım?
Evet. Au.
Şimdi
Au.
ısınınca erir ama o. Onu şeyin önüne koyalım. Pencerenin önüne koyalım.
Evet, pencerenin önüne koyalım.
Oradan dışarı izlesin.
Evet.
Dışarıyı da gösterelim mi Alperen?
Evet.
Nasıl kar yağıyor?
Evet baba, şu karşıyı bir göstersene. Çadır. Arkadaşlar bakın, karşıya bakın. Nasıl çok vurmuş kar.
Çatılar hep kar olmuş.
Evet bakın. Şuralar falan hepsi.
Bak şu arabaların üstü. Bak bizim arabanın üstünden topladık değil mi karları?
Evet bak. Evet, bizim arabanın üstünden. Baba dedem getirdi.
Çıkacak mısın dışarı Alperen?
Tam çıkamayacağız herhalde.
Niye, çok mu soğuk?
Evet. Dışarıya bir baksana, tam çıkamayacağız herhalde. Polis çevrilmeye verir.
Dedem.
Bunu neyden yaptın dede düğmelerini?
Arkadaşın geldi yapsana ya.
<laughs> Pandemi dolayından çıkmış maske.
Maskeli kardan adam. Hadi bay bay yapın. Kapatalım.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet, Alperen kardan adamıyla <laughs> vedalaşıyor.
<laughs>
Elli mi?
Dur, düşürürsün aşağı. Tamam, pencereyi kapat Alperen.
Kapattım. Dede o uçar o.
Bir şey olmaz ya, kapat sen. Bizi izlesin oradan. Dışarıda.
Kardan adam doğal ortamına gitti gayrı, bir şey olmaz.
<laughs>
Tamam, oradan bizi izler o.